Gerçekten mi?
Gerçekten.
Baba oluyorum!
Ya!
Baba oluyorum! Baba oluyorum!
Bakalım bebeğin cinsiyeti kız mı erkek mi?
Doğuracağım diyorum ya.
Sakin. Nefes al.
Nasıl acı ya?
Nefes al. Nefes al Ceylin.
Nefes alamıyorum.
Tamam, sakin.
Nefes alamıyorum vallahi.
Sakin.
İkiniz de beraber çalışacaksınız. Umarım başarırsınız. Kutsal görevimize duygular, geçmiş asla müdahale edemez. Size güveniyorum.
Hafta sonu getireceksin değil mi? Yine bir sürpriz yapmayacaksın bana.
Sürpriz değildi Ilgaz. Biliyorsun iyi değildi. Hastaneye götürdüm. Bütün hafta sonunda beraberdik.
Ben de bakabilirim biliyorsun.
Cumartesi sabah 8'de sendeyiz.
Yargı yeni sezonuyla pazar akşamı Kanal D'de.